Bugün Kurban Bayramı. Bu bayramı bize hediye eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar, onun Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, kurban yaklaşmak, yakınlaşmak demektir. Rabbim her birimize kendisine bizi yaklaştıracak ameller, işler yapmak hususunda bizleri muvaffak eylesin. Kurban Bayramı'nda ailelerimizle, akrabalarımızla, dostlarımızla, sevdiklerimizle yakınlaşacağız. Mutluluğumuzu, sevincimizi onlarla paylaşacağız. Biz bu bayramda birbirimize yaklaşacağız ki Allah Celle Celaluhu da bizi kendisine yaklaştırsın. Bu vesileyle Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde kavuşmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.